Oo, yine burada sabahlamış. Nergis, Nergis.
Hmm.
Nergis, kalk bak belin tutulacak burada böyle.
Ay, uyuyakalmışım. Ay.
Onu fark ettik.
Yani.
Günlerdir yatak yüzü görmüyorsun Nergis.
Bak bu yaşam biçimi cildine de hiç iyi gelmez yani.
Cilt mi? Ay cildimi mi düşüneceğim şimdi? Annemin nereye gittiğini bulmam lazım. Neyse benim kafam durdu. Ben bir şeyler yiyeyim. E, siz yediniz mi?
Evet evet sen ye. Sonra da dinlen hadi.
Tamam tamam merak etmeyin. Ha?
Hmm.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim kızım. Ne olacak işte? Hastalık hali. İki adım atınca nefesim daralıyor.
E, geçmiş olsun. Gelin gelin şu bankta biraz oturalım.
Yok kızım yok. Geçti işte. Sen yoluna devam et hadi, sağ olasın.
Hı? Ha?
Tamam, bitti sayılır.
Aa, Nergis geliyor.
Fatih!
Aa, aa, kusura bakma Orhan abi.
Aa!
E, ne bileyim sen bitti deyince ben de öyle bırakıverdim işte.
Bırakıverdin öyle mi? Hayır, müsaade etseydin bitti sayılır diyecektim ama...
Yanlış anlamışım işte Orhan abi. Kusura bakma.
Nergis'i gördüğün için bırakmadın yani.
Orhan abi bunu mu konuşalım şimdi?
Ne yapıyorsunuz?
Birkaç güne motor yarışları var da Orhan abi de katılacak.
Öyle mi?
Bugün deneme sürüşü varmış. Ona gideceğiz. Sen ne yapıyorsun?
Ya yani...
Ee, sen de gelsene.
Tabii tabii gel.
Ay yok ya, hiç halim yok. Tüm gece annemin izini sürmeye çalıştım. Çok uykum var.
E belli tadın yok senin. E ama ben sana hallederim demiştim. Eve dönünce uyursun. Hadi sen de gel. Hem kafan dağılır biraz.
E iyi peki hadi tamam.
E toparlanın da gidelim o zaman.
Çocuklar, siz buraya geçebilirsiniz.
Hünerlerini daha önce de gördük ama ben yine de heyecanlandım yani.
Hadi ben son kontrolleri yapayım. Yarım saate başlarız.
Ben de sürüş başlamadan önce gidip köfte ekmek alayım. Yersin değil mi?
Hı hı.
Hı?
Ha? Niye ağlıyorsun?
Hiç.
Anlatmak ister misin?
Hayatımdaki kimse mutlu değil. Ben de mutlu değilim. Artık ne yapacağımı bilmiyorum.
Ah ya. Eminim zamanla düzelecektir ama.
Hayır, hiçbir şey düzelmeyecek.
Aa.
Zaman hiçbir şeyi değiştirmiyor. Anladın mı? Değiştirmiyor. <laughs>
Aa. Hmm. Hmm. Anne? Anne! Neredeydin? İyi misin? O araçtan nasıl kurtuldun? Seni çok merak ettim.
Çok kalmayacağım. Seni götürmeye geldim.
Nereye?
Baş başa kalabileceğimiz bir yere. Sana anlatmam gereken önemli şeyler var.
Öyle mi? Ne konuda?
Çok zamanım yok. Uzun uzun anlatamam. Beni araca alan adamın bir projesi var.
Ne?
Anlatacaklarım onunla ilgili.
Anne, ona güvenemezsin.
Bu kadar ön yargılı olma. Bahsettiğim proje tüm dünyanın geleceğini değiştirebilir.
Ah anne, hiçbir şey anlamıyorum.
Eflak'ın elinde bir teknoloji var. İnsanlar daha sağlıklı, daha genç ve daha güçlü olabiliyor. Bu teknolojiyi kullanarak insanları hastalıktan, yoksulluktan, öfkeden kurtarabiliriz.
Hı? Aa, Nergis nerede? Tomris mi o? Nergis! Nergis! Aa, beni duymadı. Onları gözden kaybetme Cezeri.
Tamam.
Tomris ne zamandan beri dışarıda bir tarama yap.
Neden tedirgin oldun anlamıyorum. Tomris, Nergis'in annesi, annesi, annesi.
Kamos da babası ona bakarsan. İçimde kötü bir his var.
Hı? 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 Ha. Ha?
Hızlı olun.
Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Taramaları yaptım. Yaptım. Tomris'i kendine gelene kadar herhangi bir yerde görmedim. Çok ilginç, çok ilginç.
Nasıl?
Şu anda da baz istasyonunda.
Tamam.
Tamam mı?
Nergis nerede?
O artık benimle. Kendi isteğiyle.
Hiç sanmıyorum. Yok öyle kaçmak. Yanlış tarafa gidiyorsun. Oradan çıkış yok. Aşağı inecektin. Eflak'ın elinden nasıl kurtuldun?
Cevapları seni ilgilendiren sorular sormuyorsun Akıncı.
Nergis nerede?
Dedim ya, benimle birlikte gelmeye karar verdi. Ha!
Amacını henüz bilmiyorum ama anladığım kadarıyla Nergis'i de bir şeylere dahil etmenin peşindesin.
Onu benden daha çok düşünüyor olamazsın.
Nergis'in kendi isteğiyle geldiğini hiç sanmıyorum. Çünkü gitmeden önce benimle konuşurdu. O yüzden son kez soruyorum. Nergis nerede? Nergis nerede? Hayır! Ha?
Nergis? Nergis nerede?
Dedim ya, benimle birlikte gelmeye karar verdi. Ha!
Amacını henüz bilmiyorum ama anladığım kadarıyla Nergis'i de bir şeylere dahil etmenin peşindesin.
Onu benden daha çok düşünüyor olamazsın.
Nergis'in kendi isteğiyle geldiğini hiç sanmıyorum. Çünkü gitmeden önce benimle konuşurdu. O yüzden son kez soruyorum. Nergis nerede? Nergis nerede? Hayır! Ha? Nergis?
Aa, bu kadar duygusal olma.
Ne demek bu kadar duygusal olma anne? Resmen Akıncı'ya hiçbir açıklama yapmadan çekip gitmiş oldum. Bakışını görmedin mi? Beni hiçbir zaman affetmeyecek.
Zincir benim peşime düştükten sonra seni korumak için yıllarca sizden ayrı kaldım.
Yani.
Çalıştım ve içlerine girdim. Sonuçta zincir üyeleri bu sayede dağıtıldı. Bunun için bana kızabilir misin şimdi?
Anne ya, hayır tabii ki.
O zaman Akıncı da seni anlayacaktır. Bu kez zinciri bitirmekten daha önemli bir amacımız var.
Diyorsun.
O da insanlığı kurtarmak.
Nerede bu kız? Ya telefona da bakmıyor.
Fatih de cevap vermiyor.
Ay kesin başına bir şey geldi.
Dur canım dur, hemen endişelenme. Feyza abla biliyordur belki.
Ay benim içimde bir sıkıntı var.
Afiyet olsun Furkancığım.
Sağ ol Feyza abla.
Aa, hoş geldiniz gençler. Aa, bir sorun mu var?
Ablacığım sen bir gelsene şöyle.
Ay ne yapıyorsun? Ay, çekiştirmesene öyle.
Gel gel. Bak bir şey konuşacağız.
Ne oluyor çocuklar?
Nergis'i gördün mü Feyza abla? Dünden beri ulaşamıyoruz.
Evet.
Fatih de ortada yok.
Vay, Orhan amcanın dükkanı da kapalı.
Yok kızım, görmedim ben. Hem bir haber alırsam size de söylerim zaten. Canım hemen endişelenmeyin. Belki de uyuyordur.
Yok yok, diğer ikisi de ortada yok.
Var ya bunlar ekip, organize işler. Birine ulaşırsak hepsine ulaşırız.
Umarım bir açıklaması vardır.
Canım tabii ki vardır. Bu kadar kaygılanma.
Nergis benim kim olduğumu biliyor abi. Kimliğimi ifşa edebilir.
Aa bak o fena.
Hadi o söylemedi diyelim, ağzından laf alabilirler. Bilmiyorum ki. İçimde kötü bir his var. Yok, benim Nergis'i bulmam gerek. Ben böyle uyku uyku uyuyamam zaten.
Hayır, Nergis'i bulman gerekmiyor. Eflak gölge gibi etrafımızda dolaştığı için kılıcı bulman gerekiyor.
O hemen halledebileceğim bir iş değil Orhan abi.
Duygusal davranıyorsun. Tüm bunlara Eflak sebep olduysa bile sen kılıcı bulmadığın sürece kimseyi koruyamayacaksın ki. Kötülük yavaş yavaş herkesi saracak.
Hayır yani sen ne oldu da Eflak'a güvenebildin? Onun güvenilir biri olmadığını benden daha iyi biliyorsundur.
Eflak'la konuşana kadar onun ne istediğini bilmiyordum. Hiçbirimiz bilmiyorduk.
Şu projeden mi bahsediyorsun?
Evet. İnsanlar hakkında şimdiye kadar birçok bilgi toplamış. Onların zayıf yönlerini tespit etmiş.
E ne yapmayı planlıyor peki?
İnsanların hastalıklara ve diğer zayıflıklara neden olan D N A dizilimlerini değiştirebiliyor.
Nasıl yani?
Yani genetik olarak hastalık veya herhangi bir zayıflık taşımayan insanlara dönüşmemiz mümkün.
Ama o zaman eğer bu gerçekten mümkünse...
Mümkün.
Beni Eflak'ın aracına götürebilir misin? Daha fazlasını bilmem gerek.
Bana çekmişsin sen.
Neden acaba?
Cezeri, rica ediyorum Fatih'in dikkatini dağıtacak bir şeyler bul.
Ne bulayım? Dizi açayım mı? Dizi açayım mı?
Ne dizisi yahu?
Şaka yaptım. Anlamadım.
Rasta. Rasta Tomris'le iletişim kuruyordu. Bana Rasta'yı bağla Cezeri.
Uuu.
Evet, ne vardı?
Rasta, Tomris'e ulaşabilir misin?
Eflak'ın aracına ulaşabilsem...
Hayır, hayır doğru ya, sen bilmiyorsun. Tomris dışarıda.
Nasıl yani?
Birden ortaya çıktı ve Nergis'i de yanına alıp gitti.
Tomris'e ulaşmayı denerim ama oradan kurtulup bizimle iletişime geçmediyse konuşmak istemiyor demektir. Haber veririm. Sefa, Alaca, Saka!
Dağılın. Tomris ve Nergis'in peşindeyiz.
Sen şimdi bu haber gelene kadar yerinde durmayacaksın, değil mi?
E nasıl durayım abi?
Hayır, Haraka bir fabrikaya zarar vermek üzere. Hayır.
Yanlış alarm. O etrafına zarar veren biri değil.
Öyle mi dersin? Peki.
Hı?
Seni etkisi altına alan bitkiyi hatırlamıyorsun herhalde.
Ne?
Nergis'i bulup içini rahatlatmak için görevini aksatıyorsun.
Doğru. Haraka bitkinin etkisindeyse her şeyi yapabilir.
Nereye?
Her ihtimale karşı bir serum hazırlayacağım.
Çekil yolumdan.
Ne zaman çekildi ki?
Görüşmeyeli okları doğrudan insanların üzerine atmaya başladın demek.
Daha önemli işlerim var.
Seni dikkate almıyor. Komik.
Sen istediğin zaman gel, konuş, git. Ben konuşmaya çalışınca ok at. Ne oldu sana? Hani olan bitene müdahale etmeye karşıydın?
E bitkinin etkisinde yani.
Biliyoruz herhalde.
Biliyorsun.
Cezeri.
Yanılmışım. Müdahale etmek gerekiyormuş.
Bunları söyleyen sen değilsin. Şu anda bitkinin etkisindesin.
Hayır, bitki beni etkilemiyor.
Bizim kadar kolay etkilenmiyor olabilirsin ama etkilenmişsin işte.
Ah!
Az önce gördüm. Çıkar onu.
Asla.
O zaman kusura bakmayacaksın artık.
Dene bakalım.
Oralarda bir yerde.
Hı?
E her zaman tam konum veremem ki. Her şeyi benden bekliyorsun. E hep aynı yöne bakıyorsun. Biraz etrafına baksana. Bir bak.
Orhan abi, beni bir ara ormanda kampa soksana. Hayır yani e, ben de böyle ağaçtan ağaca... Ha?
Aa!
Bu acıdı ama. <clears throat> Bitkiden kurtulduğunda bana teşekkür edeceksin.
Aa!
Tamam, geçti. Birazdan kendine gelirsin.
Fatih'e biraz sert davranmıyor musun?
Ee, bazen öyle gerekiyor.
Ama bir şey yapmadı ki.
Fakat yapmaya çok müsait. Duygusal davranıyor. Sevdiklerine karşı çok büyük bir zaafı var ve bu onun başını ağrıtacak.
Sevmek iyidir, güzeldir.
Ah, ne oluyor?
Bitkinin etkisiyle fabrikaya girecektin.
Ne? Neden?
Ürünleri kontrol etmek için olmadığı kesin.
Hadi ya. Dere. E, derenin kirlendiğini görmüştüm. Sonra...
Dereyi kirleten kaynağı yok etmek istedin.
Evet. Ve buna izin vermediğin için teşekkür ederim.
<laughs> Ödeştik.
Hı hı.
Cezeri, yetkililere haber verelim. Birileri çevreyi kasten kirletiyor ve bu bir suç.
Tabii ki suç, suç, dümdüz suç.
Siyal'e geliyorum. Nergis ve Tomris'in...
Eve gidip dinlen.
Ama...
Cezeri bir iz bulursa zaten söyler. Eve gidip dinlen dedim.
Kaç yaşında adam oldum hala bana ne yapacağımı söylüyorsun ama.
Söylenme, söylenme.
Aa.
Endişeli ve çaresiz. Nergis'le ilgili bir durum var ama ne? Bulacağım, bulacağım. Hı? Bak bak bak. Bunlar da yine ortaya çıktı. Kesin bir şey oldu.
Ah. Hmm. Hmm.
Fatih. Fatih.
Nergis? Aa, dönmüşsün.
Hadi kalk. Buraya seni almaya geldim.
Aa, nasıl yani?
Eflak annemi bir şekilde ikna etmiş. Artık onunla hareket ediyor. Benim de onlarla olacağımı sanıyorlar. Seni yakalayıp onlara götüreceğimi söyledim.
Peki nasıl ikna etmiş? Eflak ne planlıyor?
Bunun bir önemi yok Fatih. Zaten bu geceden sonra ortada Eflak diye biri de olmayacak. Bir fikrim var ama benimle gelmen lazım.
Bak sen, neymiş o fikir?
Seni Eflak'ın yanına götürüyormuş gibi yapacağım.
Ee?
Baygın olduğunu düşünecek ama aslında kendinde olacaksın.
Yani?
Yani.
Sanırım elime bundan daha iyi bir fırsat geçmez.
Kesinlikle. Hadi.
Yapmadın. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkat.
Ne olacaksa olacak artık. Öyle ya da böyle bir sonuca varacağız.
Varacağız tabii.
Gideceğimiz yer çok uzak mı?
Hayır, çok yakın. Aracını koruyor. O yüzden hiçbir yerden göremiyorsun.
Ben de bir an senden şüphe etmiştim ama şu an senin sayende Eflak'ı bulacağım.
Biz bir ekibiz, unuttun mu? Ha, bu arada inandırıcı olmamız için arbaletlerini almam gerekiyor. Sen Eflak'la karşılaştığında onları sana geri vereceğim tabii. Kendine gelebilirsin. Söylediğim gibi size Akıncı'yı getirdim.
Ne? Nergis?
Hem de çok kolay bir şekilde.
Ha? Ne yapıyorsun Nergis?
Üzgünüm ama bunu yapmak zorundaydım.
Ha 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 ha! Çok zayıfsın Akıncı.
Bunu nasıl yaparsın Nergis?
Sakın düşeyim deme. Bir akıncı bu durumda ne yapacaksa onu yap.
Buraya kadar Akıncı. Senin için yolun sonu.
Akıncı'nın koruma kalkanını aktif hale getir Cezeri.
Ben de.
O kostüm seni bir yere kadar koruyacak. Ayağa kalk ve mücadele et.
Akıncıyken hayal kırıklığına uğramayacaksın. Duygusal davranmayacaksın. Kalkacaksın ve zinciri kıracaksın. Sen akıncısın.
Kostümün bir darbeyi daha kaldırmayacak. Eyvah!
Aa!
Hadi! Hadi!
Aa!
Arbaleti aldı.
Aa! Akıncılar için yolun sonu diye bir şey yoktur.
Titriyorsun.
Bu seni yanıltmasın. Ha? Ha? Aa, aa, aha. Orhan abi, beni uyurken simülasyona mı soktun?
Zihinsel olarak biraz güçlenmeye ihtiyacın vardı.
Ya kendimi ne kadar kötü hissettiğimden haberin var mı senin?
Var.
Ben dedim, sert davranıyorsun dedim. Dinlemedi, beni dinlemedi.
Bunu bir daha yapma Orhan abi. Hayatımda hiç bu kadar kötü hissetmemiştim. Çok kötü bir geceydi ya.
Sen zincirin tam karşısında duruyorsun Fatih. Onlara karşı mücadele ediyorsun. Dünyayı neredeyse ele geçirmiş, güçlü zengin bir yapılanmadan bahsediyoruz burada.
Farkındayım.
Eflak gibi insanların ikna kabiliyeti yüksektir. Bir bakmışsın bütün sevdiklerin sana sırt çevirmiş. O zaman ne yapacaksın? Sen yıkılırsan insanları kim koruyacak?
Ah, haklısın.
Eflak ortaya çıktı. Bu da her şeyin artarak devam edeceğini gösteriyor. Duygusal anlamda güçlü olmak zorundasın. Sana öğrettiğim ilk kuralı hatırlıyor musun? O şimdi her zamankinden daha önemli.
Kendinden başka kimseye güvenme.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.